Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Kripto para piyasası korku bölgesine düşüyor, işte bunun nedeni. Kripto para piyasasında korku geri döndü. CoinMarketCap'in korku ve açgözlülük endeksine göre, duygu 38'e düştü, ihtiyatlı, ancak aşırı değil. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Piyasa güveni en son bu kadar düşük olduğunda, Bitcoin yaklaşık 60 bin dolar civarında işlem gördü ve altcoin'ler birlikte toplam 900 milyar dolarlık bir piyasa değerine sahipti. Şubat ayının başına hızlıca ilerleyelim. Resim değişti. Bitcoin şu anda 100 bin doların hemen altında ve altcoin piyasa değeri 1,24 trilyon dolara çıkarak piyasa genelinde %40'lık bir artışa işaret ediyor. Korku geçen sefer sonsuza kadar sürmedi. Ekim'den Kasım'a sadece bir ay içinde duygu korkudan aşırı açgözlülüğe döndü. İtici güç, Amerika Birleşik Devletleri seçimlerini çevreleyen bir iyimserlik dalgası ve yeni yönetimin daha kripto dostu bir duruş sergileyebileceğine dair spekülasyonlar. Piyasa buna göre tepki verdi ve fiyatları yukarı çekti. Peki bundan sonra ne olacak? Bu sefer durum daha az açık. Daha öncekinin aksine, ufukta başka bir keskin yükselişi tetikleyebilecek büyük bir dış katalizör yok. Güveni artıran anlatılar gerçekleşti ve geriye kalan, bir sonraki hamlesini anlamaya çalışan bir piyasa. Tarihsel olarak, korku evreleri sonsuza kadar sürmemiştir, neredeyse her önemli piyasa yükselişi bir şüphe ve tereddüt döneminden sonra gelmiştir. Bu sefer farklı olan ne? Tetikleyiciler o kadar belirgin değil ve piyasa koşulları değişti. Bu, bir toparlanmanın gelmediği anlamına gelmiyor, sadece bir öncekine benzemiyor olabilir. Geçmiş, korkunun hakim olduğu durumlarda fırsatın sıklıkla takip ettiğini gösteriyor, ancak duygu tek başına geleceği belirlemiyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.